Pişt. Annen sana sesleniyor lan. Ne yapıyor benim oğluşum diyor. Hı? Ben de gevezelik yapıyor diyorum. Gel buraya gel. Anası. Kokla hadi şunu kokla. Bu oğlun da gidecek. Hı, kokla yala onu aferin. Ne? Şşt. Sen neye bakıyorsun lan? Soytarı. Sen de gideceksin sen. Son bir iki günün kaldı. Hadi onu da sev hadi. Ha. Ah Lina ah, sanki dilimizi anlıyormuş gibi de gittin ikisini sevdin. Hı.